Every brother that's caught in the crossfire. That's caught in the crossfire.
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben İlker Betus. Bugün sizlerle beraber AliExpress'ten gelen üç tane kargomuz var. Bunun kutu açılımını yapacağız. Başlayalım isterseniz hemen. Şu kutu ne olduğunu aslında tam tahmin edemiyorum ama bayağı bir ince çünkü. Bir de bazı e, yorumlarda videoların altına arkadaşlar yazıyor işte sen ne sipariş ettiğini bilmiyor musun falan diye. Ben ne sipariş ettiğimi biliyorum ama hangisinin ne olduğu bazen e, hacim olarak aynı olduğundan tahmin edemiyor insan. Üzerine de zaten gift falan yazıyor bazen. E, bunu da yazıyorum bakayım. Bakın gift işaretlemiş adam. Ne olduğu yazmıyor burada. Oyuncak yazmış, toy yazmış. Ama e, zaten hepsi genelde toy yazıyor. Oyuncak tarzı falan şeyler yazıyor. O yüzden yani insanlık hali. Ne olduğunu e, unutmuş olabiliyor insan. Buna e, anlayış göstermenizi bekliyorum sizden. Evet. Arkadaşlar bu muz tohumu. elli tane banana. E, brown diyor. Yani böyle mor gibi, kahverengi gibi bir muz tohumu. E, yetiştirebilir miyim? Büyür mü, büyümez mi o konuda pek bir fikrim yok. Ama bu ne böyle? Bayağı da ufakmış ya. Böyle talaş tozu gibi bir şey. Ama yazın ekeceğim, deneyeceğim. Aslında diğer tohumlarla ben bunun siparişini aynı anda vermiştim de. Bu biraz geç geldi. Şuna bakalım. Evet, yine havalı poşette gelmiş. Hmm. Şimdi bu ne diye soracak olan arkadaşlar vardır aranızda eminim. Arkadaşlar bunu biliyor musunuz? Ayakkabınızın arka tarafına yapıştırıyorsunuz bunu şu şekilde. Hani ayakkabının arka tarafı genelde böyle parçalanır falan. Yırtılır o kumaş. İşte onun yırtılmasını önlüyor. Bir de ayağınızı vurmasını önlüyor ayrıca ayakkabının. Denemek istedim, öyle uygun bir fiyatı vardı. Alıp bir deneyeyim dedim. Şimdi fiyatının ne kadar olduğunu tam olarak hatırlamıyorum ama linkini paylaşacağım ben bunun e, açıklama kısmında. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir de bazen e, üzerinden zaman geçince satıcılar fiyatları değiştirebiliyor.
Yani aynı link ama ürünün fiyatı artmış olabiliyor bazen. Yani bu benden kaynaklanan bir şey değil. Satıcının tamamen kendi özgür iradesiyle olan bir şey. Bu da muhtemelen Bluetooth kulaklık. Böyle bir kutuyla göndereceklerini tahmin etmedim ama şeye benziyor biraz. Böyle duyma engelli insanlar takar ya. Onun gibi bir şeye benziyor. Aa, şarj aleti de varmış. Bayağı iyi ya. Böyle buradan şarj edebiliyoruz arkadaşlar. Bakayım bir de. Bayağı bakmayayım, bilgisayar. Şimdi açmak istemedim ya. Böyle Çince garanti belgesi gibi bir şey herhalde. Bluetooth kulaklık. Kutusu güzel genel olarak. Şöyle. Yani bunu bir yere götüreceğinizde kaybolmasın diye böyle kutusuna koyup götürebilirsiniz. Gayet kullanışlı olur. Şöyle. Görüntüsü de aslında hoş bir görüntüsü var. Yani genel olarak beğendim ben. Ama kullanmadan şimdi size bir şey demeyeyim. Tavsiye ederim veya etmem diye. Ürünler bu şekilde arkadaşlar. Ee, dediğim gibi her zamanki gibi yani e, linklerini paylaşacağım ben sizinle <clears throat> açıklama kısmında. Ama bazen satıcılar fiyatları artırabiliyor. Onu da artık e, biraz araştırarak alabilirsiniz. Genelde yüksek yıldız almış e, ürünleri sipariş etmeye çalışın. Çünkü onlarda bir sorun yaşamıyorsunuz. Ben yani şimdiye kadar hiç yaşamadım. Ürünler bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.